Adıyaman'ın Kahta Devlet Hastanesi'ni mesken tutan Batı Avrupa kirpisi çalışanların gözdesi oldu. Hava kararınca Kahta Devlet Hastanesi bahçesinde görünen Batı Avrupa kirpisi, solucan, böcek ve sülük gibi canlıları yiyerek besleniyor. Geceleri sık sık görülen kirpiyi fark eden hastane çalışanları, kirpinin aç kalmaması için yemek artıklarını bahçeye bırakıyor. Batı Avrupa ülkelerinde görüldüğü için ismini Batı Avrupa kirpisi olarak alan kirpiyi gören hastane çalışanlarından Hüseyin Berk, hayvanlara yemek verdiklerini, herkesin hayvanlara sahip çıkması gerektiğini söyledi.
Biz hastane personeli olarak buraya arada yemek artıklarını bırakıyoruz. Hayvanlarımızın burada gelip yemek artıklarını yemesi bizim için, özellikle o kirpinin gelmesi bizim için gerçekten yani sevindirici bir haber oluyor. Lütfen hayvanlarımıza sahip çıkalım, değerlerini bilelim.